Gördüklerimizden emin olabilmemiz için 4 temel nokta var. Birincisi, hareketin gerçekleştiği anı görmemiz gerekiyor. Hareket değişikliğini fark etmemiz gerekiyor. Bir hareketten bir başka harekete geçiş anını fark etmemiz gerekiyor. Görüş açımızı genişletmek gerekiyor. Yani sadece bir harekete bakarak yorum getirmek bizi büyük ölçüde yanıltır. Birden fazla harekete bakmamız gerekiyor. Yani bütüne bakmamız gerekiyor. Ve en önemlilerinden bir tanesi de hareketin ardından gelecek hareketleri de gözlemlememiz gerekebilir. Çoğu zaman gerekebilir. Şimdi şu harekete bakalım. Şu fotoğraflara bir bakalım. Hani hareketler gerçekleştiği anda doğru fikir verir dedik ya. Şimdi burada oturan kişi eller açık, kollar serbest, bacaklar normalinden bile açık, çok rahat ve özgüvenli bir duruş sergiliyor. Sonra bir bakmışsınız ki eller kollar gene serbest ama bacaklar bitişmiş. Bacakların bitişmesi zaten başlı başına kişinin kendini kapattığının göstergesidir değerli arkadaşlar. İnsan durup dururken bacakları bitişmez. Bu ilk dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi. İyi de siz bunu çok sonra fark etmişsiniz. Ne olacak? Bunu sizin söylediğinizden dolayı mı, sizden dolayı mı, yoksa başka aklına gelen herhangi bir düşünceden dolayı mı yaptığını asla bilemeyeceğiz. Eğer hareketin gerçekleşme anını görememişsiniz. Ne demiştik? İnsanlar düşünceleriyle geçmişi ve geleceği yaşayabiliyor. O an aklına bir şey gelmiştir ve kapanmıştır. Ama hareketin gerçekleştiği anı hemen o an fark etseniz, belki sizin düşüncelerinize bağlı olarak mı, sizin söylediklerinize, affedersiniz, sizin söylediklerinize bağlı olarak olup olmadığını belki o an anlayabileceksiniz. Dolayısıyla arkadaşlar gecikmiş tespit, tespit değildir. Olsa olsa zandır.